Erken boşalma penisteki en önemli işlev bozukluklarından bir tanesidir. Cinsel hayatı ciddi anlamda etkiler. Hatta bu sebeple çok fazla boşanan çift, çok fazla bozulan aileler de mevcuttur. Ee, özellikle partnerin cinsel hayattan keyif alması açısından da ciddi anlamda problem teşkil eder. Çok sıkça sorulan bir sorudur. Yani bunun zamanı var mıdır? Ee, hangi dakikadan, hangi saniyeden sonra erken, önce erken boşalmadır? Çok sıkça sorulan bir sorudur. Burada bizim vurgulamamız gereken en önemli faktör, partnerin orgazm olmadan önce olan her boşalma erken boşalmadır. Bunu böyle kabul etmek lazım. Sayısal bir değer vermek gerekirse, yani dünyada kabul edilen, tedavi gerektiren ölçüt bir dakikadan öncedir. Bir dakikadan önce boşalma erken boşalmadır. Ha, tedavide çok etkin, yüzde yüz faydalı, yüzde yüz e, bu patolojiyi çözen bir tedavi şekli yok. Fakat davranış tedavileri, bazı ilaç tedavileri çok faydalı olabiliyor. Davranış tedavileri olarak çok sık kullanılan, özellikle, özellikle tam boşalma anında farklı bir şey düşünmek, konsantrasyonu dağıtmak etkin olabiliyor. Yine tam boşalma anından bir süre önce, birkaç saniye önce penis köküyle anüs arasına parmakla yapılan şiddetli derecede o baskı, o boşalma süresini uzatabiliyor. Bunlar davranış tedavileri. Davranış tedavisinden başka günümüzde e, özellikle antidepresan olarak kullanılan ama bizim yan etkisinden faydalandığımız S S R I inhibitörleri dediğimiz e, psikiyatristlerin de sık kullandığı ilaçlar erken boşalma tedavisinde çok ciddi anlamda faydalı olarak tarafımızdan reçete edilmektedir.